Minecraft
İkilisi.
Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta nasıl gizli ev yapılır onu göstereceğim. Kanalımın ilk videosu bu. Malzemelerimiz yapışkanlı piston, redstone, redstone yenileyici ve şalter. Arkadaşlar, şimdi şuraları kırıyoruz şöyle. Hadi bakın, buna dikkat etmelisiniz. Buranın iki blok ötesini yapacağız. Şöyle iki blok öte. O taraftan da kırın. Ve yapışkanlı piston koyun. Evet, oldu ya. Arkadaşlar, ondan sonra bu yapışkanlı pistonları arkasını kırın. Bakın nereye kadar geliyor. Şu anda arkadaşlar bunun buraya kadar geldiğini anladık. Şimdi bu tarafı da deneyelim. Arkadaşlar, şimdi bu tarafa da deneyeceğiz. Şöyle yapın 3 tane. Tekrar açın şalteri. Aynen. Tam mükemmel oldu şu an arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ama bunları ayrı ayrı açmamız gerekmeyecek. Ben bunları tek yer yapacağım. Şöyle bunu arkadan getireceğim. Şu denizi açacağım. Şimdi böyle ikişer ikişer yapıyorum da sonra üstünü kapatacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar, ben de geldim.
Arkadaşlar, artık kardeşimle beraber videoya gelecek. Ve arkadaşlar şalterimizi buraya koyacağız arkadaşlar. Arkadaşlar, ben buraları hızlandırayım. Hızlı hızlı yapalım hemen şöyle. Bunları böyle birleştireceksiniz arkadaşlar. Aynen arkadaşlar, buraya gelecek. Gördüğünüz gibi oldu arkadaşlar. Şimdi de bunları gizlemeye geldi sıra. Şalter için şöyle minik bir boşluk bırakın.
Arkadaşlar hemen geliyorum. Arkadaşlar geldim. Şimdi bu redstone'ları gizleyin. Bu redstone'ları gizleyin arkadaşlar. Şu pistonların üstünü de gizleyin. Daha bitti sanmayın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burayı açtığımız zaman burası açılıyor. Kapattığınızda burası kapanıyor. Açtığınızda açılıyor. Gördüğünüz gibi. Hem de merdivenlerle buraya. Şimdi buraya merdiven koyacağız.
Arkadaşlar. Hay arkadaşlar.
Arkadaşlar buralara merdivenleri koyuyorsunuz.
Hı. Efendim?
Arkadaşlar buraları böyle yaptıktan sonra burası sığınma yeri olacağından şöyle koyuyorsunuz. Hemen şöyle bir tane yatak da alalım. İşte. Kapatınca karanlık olmasın diye bir tane şalter koyacağım. Hey! Siz o! Beni izleyenler. Sakın videoyu kapatmayın. Bitmedi. Ben şöyle çıkıyoruz ya üstte. Ay. Şimdi kapattık burayı. Böyle arkadaşlar. Şimdi buradaki şalteri de buraya çekmemiz lazım. İçeriye de çekmemiz lazım ki içerideyken kapatabilelim. Şu sandığı bir kırabilir miyim ben? Aha, gördüğünüz gibi arkadaşlar redstone'umuz burada.
Gördüğünüz gibi. Hemen buradan insin bu. Gördüğünüz gibi oldu. Hemen şöyle şunları birleştirip buraya getiriyoruz. İşte şalteri de buraya. Gördüğünüz gibi kapandı. Bir de şu dışarı açılan yeri kapattık mı? Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kadar basit. Diyelim sandık koymak istiyorsanız da alın şöyle koyun, yani size bağlı. Alın şöyle koyun. İşte tam bir sığınma yeri. Siz burayı daha büyük yapabilirsiniz. Ben pek uğraşmadım. Gördüğünüz gibi. Bir yere giderken de hemen şöyle kapatabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, daha fazla bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalı beğenip like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.